Hepinize selamlar dostlar. Ben Kara. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kankalar. Şöyle güzelinden on bin lira yüklememizi yaptık. Geldik sevdiğimiz oyunun yanına, Sweet Bonanza'ya. Ama bu sefer karlı versiyonundayız. Xmas Bonanza'dayız. Şöyle üç bin iki yüzden vuralım. Çarpanlarımız ve şansımız bol bol olsun diyelim. Oyunumuza başlayalım abi. Bugün yüklememizi Betlio'ya yaptık. Sizlere tavsiye ettiğim bir site. Güvenilir bir şekilde oynayabilirsiniz. Yorumlar kısmına link sabitledim. Oradan ulaşabilirsiniz abi. Hafta sonuna özel de yüzde kırk çevrimsiz slot yatırım bonusu var abi. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. Şöyle biraz da oyuna odaklanalım. Güzel bir çarpan, güzel komboluk ekrana yakışır diyelim. beş spin kaldı abi. Şöyle güzel bir ödeme alamadık. yüz çarpanı da kaçırdık. Abi şöyle kaçırıyoruz. Üzülüyoruz. Baştan üzülüyoruz yani. Olan bize oluyor. Buradan güzel bir eksiye baş, eksiyle başladık abi. Moral bozmayalım. Şöyle üç altı yüze yükseldik. Yapıştıralım gelsin. Hadi bu el sağlam çarpanlar atıyorsun. Sağlam ekranlar patlatıyorsun bize. Güzel dört şekerle başladık abi. <clears throat> Umalım ki boş geçmesin diyelim. Pembeler geldi. Güzel. Üzümler. Bir sağlam bir çarpan daha gelir mi? Mavi de gelsin. Olur abi. yüz altmış katına on çarpan. bin altı yüz lira buradan aldık. Devamı da gelsin ama kesme. Karpuzlar gelir. Mavi belki. Yeşiller de sınırda kaldı. Üzümle muzla devam ediyorsun. Bak mavi de geliyor. Sağlam bir çarpan atar mısın? Pembe de geliyor be. Abi sınırda. Hepsi sınırda. Hadi ama bir patlama yap. Böyle ödemeyi keseceksen olmaz yani. At buraya çarpan at. Uzatma geldi. Son bir spin kalan. Ama boş geçmesin abi. Boş geçmesin lütfen. Muzla erikle devam ediyorsun. Bir de ardına çarpan atıyorsun. Abi çarpanlar nerede ya?
on beş çarpan geldi. Son bir spin kalan. Bir şey demek istemiyorum. yirmi, yirmi çarpanı da son spinde kaçırdık. Abi oyunun üstüne gideceğiz o zaman şöyle. dört sekiz yüz yapıştıralım. Hadi Bonanza, telafi ediyorsun. Kaçırdıklarını telafi ediyorsun oğlum. yüz çarpan yakaladık. Kalpleri de yakaladık. Baba koyduk. Koyduk. Baba koyduk. yüz bin. Bu kadar abi, bu kadar. Alamadık alamadık. Tekte yüz on iki bini koyduk abi. Koyduk. Bu kadar. Bu oyun bu kadar. Sikerler. Devam et oğlum. Uzatma da aldık. Abi bir şey demek istemiyorum. Bir şey demek istemiyorum. Zaten kendisi yapıyor. Bu kadar abi. Koyamadık koyamadık. Kalpleri patlattık. Ardına yüz çarpanı artı pembeleri indirdik abi. Bir şey demiyorum. İşte bu be. Gerçekten çok iyi oldu abi. Gerçekten çok iyi oldu. Tek spinde yüz on dokuz bin. Tertemiz. Abi şöyle hızlı hızlı bitsin. Bakalım beş spinde de ödeme verir mi? Artık vermezse de canı sağ olsun diyelim. Zaten koyacağımızı koyduk. Abi tertemiz. on bin liraya yüz yirmi üç bin. Tertemiz. Kankalar size şöyle bir güzellik yapıyorum. Abone, kanala abone oluyorsunuz. Like atıyorsunuz. Bir de yorumlara, güzel yorumlarınızın yanına papara numaralarınızı bırakıyorsunuz. Abi iki kişiye beş yüz lira çekiliş yapıyorum. Bugün Betlio'daydık. Abi şimdi gideceğim. Çekiliş, e, çekim talebimi vereceğim. Arkama yaslanırım abi. Tertemiz. yüz on üç bin lira kar. Hepinizi seviyorum abi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.